Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.
Afiyet olsun İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkan Adayı. Nasılsın abi? Nasılsın? Hayırlı işler diyelim. Nasılsınız? İyisiniz? Vallahi iyiyiz. Yeni yaptık, eritmeye çalışıyoruz. Önce duanı, sonra oyuna talibiz. Allah utandırmasın, kolay gelsin. Hayırlı akşamlar İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı Adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu. Nasılsınız? Nasılsınız? İyisiniz? İyi akşamlar. İsmail Hakkı Çavuşoğlu, İYİ Parti Belediye Başkan adayız. Ne kadar güzel bir yer. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı İsmail Hakkı Çavuşoğlu. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı adayım. Afiyet olsun. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu. Nasılsınız? Hanımefendi iyi akşamlar. Küçük Hanım. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı adayım. Nasılsınız? Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı akşamlar. Kardeşim hayırlı çalışmalar adayı İsmail Hakkı. İlk önce duanı, sonra da oyuna. Selamünaleyküm. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı adayım. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler. Nasılsınız? İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkan adayız. Kazançlar, iyi Ramazanlar, İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkan adayız. Nasılsınız? Hoş gördük. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkan adayız. Kasımpaşa Kızılay Meydanı'nı geziyoruz. Başkan adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu.
Eyvallah, eyvallah.
Öyle güzel bir baktın ki tanıyor muyum, tanımıyorum.
Hayırlı olsun, İyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar. Parti Beyoğlu Belediye Başkan adayız. Önce duanıza, sonra oyunuza.
Hayırlı olsun.
Önce duanıza, sonra oyunuza talibiz.
Barış, huzur, adalet için verdik el ele. Elini uzat çıkalım yola. Yüzünü dön güneşe bak iyiler var. Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.